Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 1. bölüm oynuyoruz. Ben oyunu biliyorum. O yüzden sizin bir şey yorumlara bir şey yazmanıza gerek yok. Biliyorum çünkü. Hızlıca başlayalım. Oyuna hızlıca başlayalım. Şöyle. Vardı Michael's. Hadi lan çık. Git. Aç. Açın. Şöyle bombayı patlatalım. Oyunu biliyorum. Tekrardan oyunu biliyorum. O yüzden benim için sıkıntı olmayacak. Şöyle şuradan geçeyim. Koşayım şöyle. Birazdan Trevor'a geçeceğiz. Evet, şuradan paraları alıp dışarı çıkıp Trevor'a geçmek istiyorum. Sonra dışarıda da Michael'ı geçerim. Hadi polis bey, beni vur. Şöyle geçeyim. Al kardeşim. Bunu mu istemiştim Michael'cım? Hızlı. Siper alalım. Neydi lan? Ha, buydu. Şöyle başlayalım. Hadi patlat bombayı. Arkadaşlar birazcık hastayım, o yüzden sesim garip geliyorsa özür dilerim. Hadi bas. Haydi bakalım, demet takalım. Bu arada hangi oyun konsolunda oynadığımızı sorarsanız PlayStation 3'te oynuyorum.
Şuradaki adamı alalım. Michael'a geçeceğim. Tamam. Michael neredeyse.
Get in their faces! Can't be many more cops in this town. Bring 'em!
Haydi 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 haydi.
I got my share. It's still wide open. Cars up here. Let's go.
Birazdan araç gelir galiba. Arabaya git. Hadi gelin. Siz de. Bana göre en iyi karakter Michael. Hatta yani şimdilik, çünkü ben Franklin'de oynamayı çok daha fazla seviyorum. Çünkü Franklin kraldır. Bana göre en ana karakter o. Şöyle şunlar gelene kadar ben de bileyim. Neydi bakalım. İlk bölümün başını 4 dakikada kestik. Zaten birazdan bitireceğiz. Evet, araba sürüşe geldik.
Let's get to the chopper. We move quick, we can beat the train. We're getting
Belki helikopter pistine gidebilselerdi. Şu an Trevor'da kendisi de
Be cool. They ain't made this car yet.
çok zengin olacaktı.
Bird when I get eyes on it. Mike? I say there's a chopper, there's a chopper.
Buralar bu kadar kaygan mıydı lan?
We're home free. All right.
Gelin lan polisler.
Man, fuck 'em.
Fark etmedim.
I thought this store was supposed to be easy.
Fark etmedim.
It's all gone
Saymayın orayı. Ya hep şuradaki adamı öldürmek istiyorum.
Shit, shit, shit.
Çünkü sinir oluyorum bu kamyona.
Beat the train, man.
Gelin lan. Evet, şu an çarpacak bize tren. Hadi hadi çıkın ya. 2 saat sizin çıkmanızı mı bekleyeceğiz?
Come on. Ditch the car, all right? We can
Ha, 6. dakikada
stick to the plan.
oyun başını bitirdik sayılabilir.
Fucking plan. Come on.
Hiç de ölmedim ha.
Where the fuck's the chopper?
Ben olsam burada hırsızlık yapmak yerine kartopu oynardım. Keşke Michael sen de numara yapmasaydın.
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Bacağını vurmuş. Şunu fark ettim.
God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out.
Michael da yıkıldı. Sen de hep Trevor'ın oraya baktığı zaman geliyorsun ya. Evet rehine. Animasyon olması yeter. 7 dakikada galiba birinci bölümü bitti. İşte birinci görevi bitirdik. Bunu her gün yapmayı düşünüyorum.
Not always a good citizen. Did not die a hero's death. But he was a man. Our Lord.
Michael Townley. Adam kendi cenazesine geliyor lan. Oğlum insan kendi cenazesine gelir mi? Sen deli misin?
That you will show mercy.
Mezar da boşa. Ne yapıyorlarsa da. Manken mi ne koydunuz lan? Adam orada, siz bir şeyler koyuyorsunuz. GTA 5 yazısı geldi ve 8,5 dakikada ilk görevi yani öğretim aşamasını bitirdik. Şuraya da geçersek Franklin gelecek. Aslında 3 ana karakteri de üst üste oynamış oluyoruz. Bana göre pek bir farkları yok ama neyse. Ben vardı şu beyaz arabayı seviyorum. O yüzden bu araca geçeceğim. Bu arada araç Kimi aradım Frank?
Okay.
Şimdi 9 yıl, yani şu an 2013 yılındayız.
Right, homie.
Yani hayır, yani oyunda 2013 yılındayız. Az önce oyunda kaç yılındaydık? 9 yıl önce ise 2012, 2011, 2010, 2009, 2008, 2007, 2006, 2005. Galiba 2005 yılında mı neydik? Az önce oyunda. Yanmazsak olmaz. Bu arada araba çalmayla polis gelmiyor ama ne bileyim. Galiba şu an Simon'la konuşuyoruz.
Your ass.
Simon mu, Simon mu anlamam ben. Ya sen nasıl öyle yanlıyorsun lan? Lemar. Verdi Lamar'ın ismi. Lemar mı? Lamar mı? Ben bilmem. Ben oraya Lamar diye derim. Ya nasıl ben onu ezmeyeyim? Ezmeyeyim. Nasıl ezmeyeyim?
Oh, shit.
Adam bildiğin önümü kesiyor. Ya ben ona nasıl çarpmayayım? Adam önüme geçiyor.
Whatever you say.
Ölmedi ölmedi. Sadece motor çarptı.
Hey, be careful. Fine.
Neyse. Lamar'ı takip ediyoruz. Sonra polisler geliyor. Sonra tekrardan Lamar'la buluşuyoruz. Ve eve gidiyoruz.
Watch out.
Eve gittiğim, yani oyunda eve gittiğimizde videoyu sonlandıracağım. Sonraki bölüm Simon'un yanına gideriz. Burada farları açmaya gerek var mı bilmem ama oyun bize aç dediyse açmak zorundayız. Sonra Rockstar, neden açmadın? Bak şimdi öleceksin der.
Bizi nerelere getirdin Lamar? Senin yüzünden polise yakalanıyoruz. 12. dakikada polise yakalanıyoruz.
When you gonna learn how to move something? I show you how to move something, nigga.
GTA 5 oynayacaklar
Be cool, fool. We got the paper.
benden bakarak oynayabilir.
Bring that shit my ass.
Evet, polis bey geliyor. Ben kaçıyorum şuradan. Ah lan, ilk defa mı oraya düşürdüm? Şu yan tarafa yanlayıp şu ıssız burada değil miydi ya? Göründük. Adam öldürmememiz lazım. Yoksa artar. Yani yıldızımız artar. Hem heh, buraydı. Ben buraya saklanınca polisler gidiyor. Onu nasıl gördün? Görmesi imkansız. Ya nasıl fark ediyorlar abi? Benim orada olduğumu fark etmeleri imkansız. Hem ben bunlardan nasıl saniyesinde izimi kaçırdım? Türk polisi olsa beni serbest, beni 3 yıl beni direktmen yakalardılar. Ha, burada bulamaz. Aa bak, burada bulamayacaklarına eminim. Çünkü burada bulmaları imkansız. Öf, bulamıyorsunuz işte, aramayı bırakın.
Burada kanka hiç şehir sakinliğini söylemeden direkt aramayı bırakıyorsunuz. Öyle bir şey olur mu? Neyse şuradan hıp hızlıca gidelim. Silah falan almayacağım çünkü zaten ileride paramız olunca silah milah ne varsa alırız. Şimdilik füzemize gerek yok. Ama ileride illa ben de füze diye bir şey olacak. Bazen oyunda asgari alana falan gideriz. Haritada serbest dolaşırız. Yargı falan dağıtırız. 5 yıldız falan oluruz. Asgari alanda tankları çalmaya çalışırız. Geldik.
You are that racist and I don't like you. And I will not pay you.
Jimmy'yi görüyoruz burada. Oğlum şurada yanlarda kırmızı ve siyah araç var.
Hey, you are Who you calling a nigga?
Siyah, şu kırmızı.
No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, Edward, that's not cool, man.
Siz bunu mu alıyorsunuz? Şu sarıyı.
I don't see that.
Hem Jimmy, baban Michael yani zengin.
The international businessman, a That I that's better than like.
Baban zengin. Çünkü Michael. Sen o yandaki spor arabaları almak yerine
It's not
neden bu aracı alıyorsun?
enough for a cars like this. Wait, wait a second. <laughs> This guy right here, him, give him a high. That's real bad.
Geç şuraları ya. Sıkıcısın. Şimdi şöyle Franklin. Şöyle Franklin'in arabasına binelim. Gel. Welcome to Los Santos.
Chump change. I'm gonna knock a bad, grown, sexy bitch if I ain't got fat peas I. Who you trying to impress? Your auntie Denise with all that ass nigga she got ass. She grown, yeah.
Şöyle araçlara yanlaya yanlaya.
Fucking idiot. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
No, bad for the speed. That's the sexy guy like my
Şöyle şuradan yanlar mıyım? Yanladık. Ay çok ileri gitmişim. Şuradan şöyle geçeceğiz.
Man, shit, it's wrong. What's up? Can a low come up in your
Evet, Franklin'i şöyle yatıralım. Çizik bile yok. Odaklı sürücü. Kazanan barış içinde geldik. Tamam. Bunu ben yatmak istiyorum çünkü oyunu kaydedeceğim. Yok. Oyunu kaydetmek için yan tuşa bas. Yeni kayıt dosyası oluştur. Uyandı bizim Franklin. Ve sonraki bölüm görüşmek üzere. Bay bay.